Şöyle üst kısımda spor bahisi, canlı bahis, e-sport, canlı kasino, slot, sanal bahis, zeplin, aviatör gibi seçenekler üst kısımda mevcut arkadaşlar. Hemen sitemizin alt kısmına baktığımızda lisans bilgisi burada, onu da buradan tıklayarak kontrol edebilirsiniz. Sitenin e, mobil uygulaması da mevcut. Onu da buradan tıklayarak e, mobil cihazlarınıza indirebilirsiniz arkadaşlar. Onun bir alt tarafında sitede e, yatırım seçenekleri olan e, altyapılar mevcut. Onu da buradan kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Promosyonlara bir göz atalım. Ben size öncelik olarak arkadaşlar sitenin ilk üyeliklere verdiği e, bonustan bahsedeyim. Burada yetmiş beş T L veya yetmiş beş free spin deneme bonusu mevcut arkadaşlar. Tabii ki bu e, ilk üyeliklere özeldir. Bu bonustan yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Hemen yukarı çıktığımızda bin T L yatırımınızda beş yüz free spin Bet Türkiye'den hediye ediyor. Bunu da kontrol ettiğimizde arkadaşlar e, bonus talep et seçeneği üzerinden bu promosyon tarafınıza eklenmektedir diyor. E, bunu can destekten ya da yatırım esnasında e, yararlanmak istediğiniz bonusları seçenek bundan da faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Daha birçok e, bonus ekranlarda mevcut arkadaşlar. Şöyle baktığımızda Bet Türkiye'de üç bin T L'ye kadar yüzde yüz ilk yatırım bonusu da mevcut arkadaşlar. Aylık kayıp bonusu da mevcut. Sitede bayağı e, yüksek seviyede bonuslar mevcut arkadaşlar ve birçok sadece pragmatik üzerinden değil e, slotta, rulette gibi bonuslar da mevcut arkadaşlar. Hemen şimdi yukarıdan şöyle bir kayıt ol dediğimizde kayıt ol ekranı çok kolay. Burada kayıt olurken doğru bilgi vermeye çalışalım. Daha sonra yatırım veya çekim esnasında bir problem ile karşılaşmayın arkadaşlar. Bir sorun yaşadığınızda sitede canlı destek yedi yirmi dört hizmet vermektedir. Ona da buradan ulaşabilirsiniz. Ee, hızlı dönüşleri mevcut. Arkadaşlar sitemiz güvenilirdir. Ee, biliyorsunuz ki kanalımızda güvenilir olmayan hiçbir siteyi paylaşmıyoruz. Ben şu an Bet Türkiye'nin linkini videomuzun yorumlar kısmına bırakıyorum. Kendisi dokuzuncu sırada, gönül rahatlığıyla kullanım yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu sırada tabii ki videomuzu beğenip bizlere destek olmayı da unutmayın. Sizler için güvenilir siteleri bulup araştırıp paylaşıyoruz arkadaşlar. Ee, dediğimiz gibi videomuza bir like atıp bizleri e, takip edip abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize bol kazançlar arkadaşlar.